Efendim yolculuk denildiği zaman zaten bellidir de hastalık dediğimiz başlığın altında e, detaylandırabileceğimiz hususlar var. Mesela e, hastalık mazereti içerisinde kabul edebileceğimiz yaşlılık var. İlerleyen yaşta kişi e, malum insan direnci düşüyor vesaire. E, artık e, e, birçok özelliklerini yitiriyor. O kişi de çocuk kabul edilir dinen. Ve hatta bazı kaynaklarda günahlarının bile yazılmayacağı şeklinde belli bir yaştan sonra ifadeler vardır. Dolayısıyla yaşlılık bir mazerettir. Mesela gebelik, hamilelik bir mazerettir. Emzikli olmak, yani bebeğini emzirmek bir mazerettir. Bu kişiler de oruç tutmayabilirler. İşte hastalık kavramı içerisinde yine değerlendirebileceğimiz efendim bir takım bedensel rahatsızlıklar, mide rahatsızlıkları, sindirim sistemi rahatsızlıkları başta olmak üzere bütün bunlar hastalık başlığı içerisinde değerlendirebileceğimiz oruç tutmama mazeretini teşkil eder.